Lise 5 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün yanımda Tuğçe var. Bir derece öğrencimiz İTÜ'den. Selamlar Tuğçe.
Merhaba.
Selamlar arkadaşlar. Bir YKS öğrencisinin ihtiyaç duyabileceği her şeyi tek bir sistemde topladık ve adını ProKoç Akademi koyduk. Sizler de size özel panellerinizde derece öğrenci koçunuzla beraber hedeflerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız prokoçakademi.com'dan başvurabilirsiniz. Evet Tuğçe, biraz seni tanıyalım o zaman. Herkes tanımıyor seni, ben tanıyorum. Herkes seni tanısın.
Merhaba, ben Tuğçe. İTÜ Endüstri'de hazırlık öğrencisiyim. YKS 2022'de 2417. oldum sayısalda.
Peki senin YKS'deki netlerin nasıldı?
TYT'de Türkçe'de 3 yanlış yaptım. Sosyalde de 3 <laughs> yanlış yaptım. Matematikte bir yanlışım vardı, fende de bir yanlışım vardı. AYT'ye gelirsek matematikte 2 yanlışım var. Fizikte bir yanlışım var, kimyayı fullledim, biyolojide de bir yanlışım var.
Peki senin YKS çalışırkenki ilk netlerin nelerdi? Nereden geldin yani buraya?
İlk netlerim çok kötü. <laughs> İlk TYT denememde 60 yaptım.
Hı hı.
Sonra yani böyle 3 ay falan 70'e çıkmaya uğraştım. En son bir 77'ye çıktım. Sonra 50'ye düştüm. Sonra 60'larda gezdim.
50'ye nasıl düştün?
50'ye nasıl düştüm hiç bilmiyorum. Ya deneme zor olmuş olabilir.
Ne zaman düştün yani peki?
50'ye ne zaman düştüm şimdi şöyle. Eylül'de 60'la başladım.
Hı hı.
Hayır, Ağustos'ta 60'la başladım. Eylül'e doğru 65. Sonra bir Ekim, Kasım'da 65 olarak gitti. Aralık'ta 70 oldu. Ocağın ilk denemelerinde 77 falan yaptım. Sonra ocağın sonuna doğru bir şey geldi bana. Ders çalışmama.
Hı hı.
Hiç böyle TYT matematik çözmüyordum falan.
Hı hı.
55'e falan düştüm ama iki denemelikti o yani.
Olsun ya. O arada olur.
Arada bir oldu. Sonra geri bir 70'e 80'e, artık oradan 90'lara doğru çıktım yani.
Ay, arada olur. Hı hı. Peki o net artışlarını, hani o asıl net artışlarını nasıl yakaladın? Nasıl bir çalışma taktiği kullandın? Ya da hangi derslere daha çok çalıştın?
Ya TYT olarak net artışını konu bitirdim.
Hı hı.
Okula gitmedim, konu bitirdim. Hani okulda derste ayrı konu bitirmeye uğraştım falan. Zaten bizim şeydi, TYT'yi, AYT'yi ayırmışlardı okulda.
Hı hı.
Oradan da hani konular hızlı ilerliyordu. Yani TYT'de konu bitirerek net arttırdım. Matematikte deneme çözdüm yani sadece.
Hı hı. Matematikte, TYT matematikte değil mi?
Aynen, TYT matematik.
TYT matematikte full deneme çözerek net arttın.
Full deneme çözdüm. Aynen, full deneme.
Hani konulardan ne çalışacaksın gerçi? Gerçi konuları biliyorsundur belki de daha önceden de.
Ya bilmediğim konular falan vardı, bu binom falan.
Hı hı.
Onu sona bıraktım da.
Hı hı.
Ya başta deneme çözerek gittim. Denemedeki yanlışlardan oradan konuyu öğrendim falan yani.
Hı hı. Anladım. Benim, ama senin Türkçen iyi. Yani Türkçe'de 3 yanlış yapmışsın.
Aynen, Türkçe bir.
Türkçe ya ben bana göre bayağı iyi arkadaşlar. Türkçe'de mesela paragrafta mı çok fazla çalıştın yoksa dil bilgisinde mi daha fazla çalıştın?
Paragrafa daha fazla şey yaptım. Zaten yani ortaokuldan ben bayağı Türkçe kasmıştım ortaokulda.
Hı hı.
Ondan dil bilgisi çok bakmadım.
Onu hani denemedeki yanlışlar üstünden bakıyordum. Aa bu da böyleymiş hani ekstra olarak. Paragrafta sıkıntım oluyordu.
Hı hı.
Paragrafta da hani kitap bitirmedim paragrafta, deneme çözdüm daha çok.
Hı hı, anladım. Yani peki sen böyle çalışma programını genel olarak nasıl oluşturuyordun? Hani mesela tabii ben mesela ne yapıyordum? Haftanın başında bir çalışma programı hazırlıyordum kendime. Hani pazar günleri başlıyordum işte pazartesi bunu yapacağım, salı bunu yapacağım diye. Biraz abartı oluyordu benimki. Hani kendimi kamçılayayım diye biraz da işte pazartesi günü şu konuyu bitireceğim, bu konuyu bitireceğim, salı günü bunu bunu yapacağım. Genel olarak yapmaya çalışıyordum ama bazı günler hani 10 saati geçince artık yapamıyordum falan. Hani bu şekilde haftalık program yapıp kendimi yapmaya çalışıyordum. Tabii bu arada aksıyordu falan. Her zaman olduğu gibi, senin Ocak ayında olduğu gibi.
Oluyordu.
Aynen. Ama mesela hani senin nasıldı bu programa oluşturma şeyin?
Ya ben böyle oturuyordum her pazar akşamı. O hafta bitirmem gereken, her ders ders bitirmem gereken konuları bir yazıyordum. Hani gün gün ayırmadan. Sonra açıyordum ders programıma da uydurarak onu. Onları yerleştiriyordum sırayla. Abartı oluyordu bayağı. Hani bir güne böyle 7 konu falan koymuş oluyorum.
Hı hı.
Ve hani okuldan çıkacaksın, 6'da eve geleceksin, öyle yapacaksın. Başlarda çok abartı oluyordu, bitmiyordu. Yani haftalık olarak planlıyordum. Sonra onu işte anladım hani ne kadarını yapabiliyorum, ne kadar mola veriyorum falan. Onu azalttım yani haftalık yaptım.
Hı hı. Güzel. Peki hani senin genel olarak böyle ay ay netlerin mesela şu anda işte şu anki netlerin nelerdi? Bu Aralık Ocak aylarındaki netlerin tam olarak hani daha düşük netlerdeydi.
Aynen.
Daha sonrasında o net artışını sağlamandaki hani o Ocak ayından sonra iyi program hazırladıktan sonra net artışını sağlamandaki asıl şey neydi sence? İyi ki yaptığım şey neydi bu dönemden sonra?
İyi ki yaptım. TYT feni bitirmek.
Hı hı. Konuları bitirmek mi?
Aynen ben TYT fen konularını sömestrde bitirdim. Bayağı geç bitirdim. Hani onu bitirdikten sonra zaten TYT oturdu şeyine 90'a 90'da falan sabitlemiştim yani.
Hı hı.
Onun haricinde deneme ya. Deneme.
Deneme. Full deneme.
Deneme. Full deneme.
AYT ne zaman başladın?
AYT.
Başlamadım ben.
Hayır yok. AYT'yi okulla gidiyordum. Hani hocaların ilerlediği şekilde.
Hı hı.
Kimya bayağı erken bitti mesela.
Hı hı.
Yani okulla gidiyordum. Hocalar ne kadar gidiyorsa ama matematiği sadece okulla gitmedim. Onu sömestrde bitirmiştim. Full iki dönemi de.
Hı hı.
AYT'ye erken başladım herhalde.
Hı hı.
Ekim'de falan yani.
Ekim'de falan başladın. Şubat'ta bitti mi hepsi?
Şubat'ta hepsi bitmedi. Şubat'ta kimya bitti, matematik bitti. Fizikle biyoloji kaldı tabii biraz.
Hı hı. Fizik, biyoloji ne zaman bitirdin?
Mart, Nisan'a doğru tam bitti.
Ha, yine erken bitirmişsin yani.
Yani yine.
Aynen genel olarak insanlar daha böyle geç bitiriyor ya ben ya gerçi ben de erken bitirdim bayağı da genelde mesela işte Kaya arkadaşlar o Mayıs ayında falan bitirdi. Haziran'da bitirdi. Hatta son sınavda son şey kala falan iki tane konusu vardı falan. Öyle değişikti. Herkesin çalışma şeyi farklı aslında. Peki senin çalışma ortamın, o masan çünkü önemli bir şey çünkü. Benim de mesela şu masaydı gerçekten de. Ben bu masada çalıştım. Hatta benim hala o kurşun kalemim yani o kurşun şey var ya işte uçlu kalem. Hala uçlu kalemi kullanıyorum. Üniversitede hala onu kullanıyorum. Çalışma ortamı önemli. İnsan kendine mesela ben o kalemi kullanırken kendimi şanslı hissediyorum yani.
Hı hı.
Sınavlara o kalemle giriyorum. Diyorum ki YKS'de buna derece yaptım. Hala onunla giriyorum. Belki bir şey vardır diye bu masayı da hala kullanıyorum. Bir işe yarıyor gibi geliyor bana. Senin peki çalışma ortamın nasıldı? Ne farklı yaptın?
Benim şöyleydi, başlarda masayı böyle pencerenin önüne falan koymuştum. Ferah olsun, işte şey olsun falan ama dikkatim dağıldı. Sonra duvarın önüne aldım. Ondan sonra dediğim gibi hani çok konu odaklı ilerlediğim için konularda böyle en önemli gördüğüm yerleri küçük küçük notlar olarak duvarımı astım. Yani masa şu kadarsa hani duvar da bu kadar falan doluydu.
Hı hı. Aha.
Bayağı doluydu. Hani bakıyorsun not. Hala onları çıkarmadım böyle, evde duruyorlar.
Hı hı. Duruyor.
Aynen duruyor.
Çok.
Haftalık yaptığım planı da asıyordum önüme. En önünde o oluyordu. Kenarında notlar oluyordu işte. Bir de son ay şey yapmıştım diye hatırlıyorum. Son ayın böyle takvim şeklinde A4 kağıdına çizdim.
Hı hı.
Her gün deneme çözüyordum zaten son ay ve onları böyle oraya şey yaptım. Ne gün ne olacak falan filan. Öyle yani masamda genel olarak boş oluyordu.
Hı hı.
Hani hiç kitaplarım da hiç masamda durmazdı. Hani o günü ayrı planlıyorum falan diye. Kalemliğim, işte bilgisayarım, bu kadar.
Hı hı.
Boş bir masa.
Bilgisayarda sen YouTube'dan mı ders çalışıyordun?
Aynen matematiği falan YouTube'dan bitirdim zaten. YouTube'dan çalışıyordum.
Hı hı.
Öyle.
Biz izliyor muydun?
Arada.
Tamam.
<laughs> Arada.
<laughs> Tamam, kabul ettim. Peki o zaman bize şey de söyle. Kaynak bize her dersten önerebileceğim bir iki tane kaynak söyle. En çok önerdiğin bir iki kaynak.
Şimdi dur. Onları ben not aldım bu arada.
Tamam.
Şuradan bir bakalım. Şimdi her dersten TYT ile başlayayım.
Bak. Aynen, her ders var. Başla.
Şimdi aynen.
Bayağı kaynak var. Bir iki tanesini söylesen yeterli.
<laughs> İki tane söyleyeyim, şey olmasın.
Aynen. Aynen.
TYT Türkçeden paragraf kitabı falan çözmedim. Dil bilgisini de çözmedim.
Hı. Hı hı. Ne çözdün o zaman?
Hep deneme. Yani şey okulun yaptığı denemelerden her hafta zaten bir deneme oluyorduk yani.
Deneme.
Onu oradan götürdüm.
Hı hı.
TYT Matematik'ten de yine deneme olarak gittim ama iki tane soru bankası çözmüşüm. Bilgi Sarmal ve 345. Hani onlar özellikle 345 bayağı artırdı.
Hı hı.
Seviye seviye gidiyordu.
Hı hı.
İşte acilin denemesini çözmüşüm. Bilgi Sarmal'ın denemesini çözmüşüm.
Hı hı.
TYT Fen'de bilgi sarmalı denemesini çözmüşüm. TYT Fizik'ten özel olarak konu bitirmek için de PDF diye bir fasikül vardı.
Hı hı.
Onu kullanmışım. TYT Sosyal'i de son 2 aya bıraktım. Apotemi'nin böyle bir özet kitabı vardı. Full sosyal için ama böyle hani 100 sayfa falan.
Hı hı. Aynen.
Hani özet yani.
Hı hı.
Onu kullandım. Coğrafya için EİS'in soru bankasını kullandım. Dil bilgisi çözmüşüm bu arada arkadaşlar <laughs> EİS'in soru bankasından. Onu biraz çözdüğüm için alta koymuş olabilirim. Bir de Limit'in denemesini çözdüm sosyalden. TYT genel deneme olarak da bu 3D'nin 5'li bir denemesi vardı. Onu çözdüm.
Hı hı.
AYT şimdi AYT çok.
O ayda bayağı çok. İki tanesini söylesen yeter.
AYT iki tanesi.
En çok işine yarayan hangisiydi?
En çok işime yarayan AYT matematikte apotemi.
Hı hı.
Yani matematik kolaydı aslında hani bayağı iyi.
Sizin sınavda. Hı hı.
Bizim sınavda çok kolaydı.
Hı hı.
Apotemi hani çözdüm. Çözmesem de olurmuş.
Hı hı.
Ama çok iyi yani. Hani zor sınav gelecek olursa apotemi arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
AYT fizikte
Zaten bir sınav kolay geliyor, bir sınav zor geliyor. Bu sene zor geldi.
aynen. AYT fizikte de Bilgi Sarmal ve 3-4-5'in soru bankasını bitirdim. Bir de Bilgi Sarmal'ın denemesini çözdüm.
Peki.
Kimyada orbital çözdüm. AYT kimyada.
Hı hı.
Eğitim Vadisi'nin MSB diye bir kitabı vardı. Onu çözdüm. Bilgi Sarmal ve Aydın'ın denemelerini çözdüm. Konu olarak da VAF'tan gittim bu arada. Fizikte de VAF'tan gittim. Hatta biyolojide de Çap'ta Çap VAF zaten.
Ben de Çap'tan gittim. O zaten yakın.
VAF çap zaten.
Ya aynısı değil de. Ya ama aynı.
Ay, ya aynı diyeyim tamam.
Yazarlar aynı. Hı hı.
Biyolojide de VAF'tan gittim. Biyolojide ne yapmışım? 3 tane soru bankası bu arada biyoloji çok iyiydi. Biyotik denemesi çok iyi. Bir de bilgi sarmalı denemesini çözdüm.
Dershane özel ders var mıydı? Dershaneye gidiyor muydun? Özel ders alıyor muydun?
Dershaneye 11 bittikten sonraki yaz başladım. Yani 2 ay gittim. Devamında gitme niyetim vardı sene boyunca.
Hı hı.
Ama sonra hani okulla olmayacağını anlayınca çünkü hani okuldan 6'da çıkıp sonra dershaneye gidip denemeye girip falan onu yapamadım yani.
Hı hı.
O yüzden bıraktım. Özel ders hiç almadım. Öyle sadece okula götürdüm yani.
Hı hı. Ya zaten aslında ben de hani dershaneye okulun dershanesi vardı gibi de gitmedim ben de. Yani arada işte. Dershane aslında hani şey mi senin için? Böyle zaman kaybı gibi gözüken bir şey mi yoksa hani nasıl bir olay? Mesela dershaneye gitmedin sonuçta daha sonrasında. Neden gitmedin?
Aynen. Neden gitmedim? Ya bilmiyorum. Hani herkes aynı seviyede değil ya. Yine seviye sınıfları yapsalar bile olmuyor. Herkesin konuları farklı.
Hı hı.
Mesela ben konuları önden gittim matematikte. Ama dershane ya da okul mesela geriden geliyordu. Çünkü hani herkes böyle bir seviyede tutmaları lazım. O yüzden bence zaman kaybı.
Hı hı, anladım. Ya ama bu şey tabii hani herkes için zaman kaybı değildir bence de.
Ya tabii, tabii.
Hani sonuçta şey mesela sen kendi konuları öğrenebiliyorsun. Yani kendi mesela evde ders çalışarak işte konularını YouTube'da işte izleyerek ya da kitaptan çözerek halledebiliyorsun ama halledemeyenler için dershane fikri mantıklı. Ama ben de mesela kendim halledebiliyordum, kendim çalışabiliyordum.
Aynen.
Konularımı hepsini öğrenebiliyordum evde. O yüzden dershane çok saçma geliyordu bana da. Sadece deneme varsa deneme günü gidilir gibi.
Ben denemesine de gitmedim. <laughs>
Aha, ya aynen o da olabilir. Evde çözersin onu da yani. Peki sen günde ne kadar çalışıyordun mesela? Hani en baştaki zamanlarla son zamanlarda günde kaç saat çalışıyordun? Kaç soru çözüyordun?
Yazın 2 saat zor çalışıyordum.
Hı hı.
Yani yazın sadece deneme oluyorduk.
Tatile gitmece.
Tatile gitmedim. O halde yani bilmiyorum çalışamıyordum.
Ha. Ha.
Hani denemeyi oluyorduk, denemeyi analiz ediyordum o gün.
Hı hı.
Onun sorularını çözüyordum. Sonra 2 saat falan yani. Az konu bakıyordum bir şeyler. Paragrafı çok yavaş çözüyordum. Sorunum oydu. 3'e 4'e çıktı. En son böyle şey okula gitmeyip günlük kamp yaptığım zamanlarda 8'de falan da sabitlemiştim. O da okula gitmedim hani okula gittiğimde de şöyle oluyordu. 6'da geliyordum. Bir saat bir mola.
Hı hı.
Sonra işte bir saat çalış 15 dakika mola, bir saat çalış 15 dakika mola olarak 12'ye kadar yapıyordum onu.
Hı hı.
Yani yine bir 5 saat falan oluyordu herhalde.
Hı hı. Okulla beraberken böyle.
Okula beraber 5 saat, okul olmadan 8 falan.
Hı hı. Anladım. Yani senin okulun hep var mıydı?
Vardı.
Bütün sene gidiyor muydun okula? Yalanları açığa çıkaralım şimdi. <laughs>
<laughs> Çünkü ya şöyle Nisan'a doğru, hatta Nisan'da falan çok gitmedim. Hatta neredeyse hiç gitmedim.
Hı hı.
Denemelere gidiyorduk.
Hı hı.
Eve gidip çalışıyorduk falan.
Öneriyor musun bunu?
Okul eğer devamsızlığı sıkıntı etmiyorsa öneriyorum.
Hı hı. Okula gitmeyip evde ders çalışmayı da.
Yani okula gitmeyi öyle ders çalışmak daha mantıklı. Arkadaşlar açığa geçin. <laughs>
Herkese verebileceğin tek bir tavsiye olacak YKS ile alakalı.
Tamam.
TYT, AYT her ders olur. Tek bir tavsiyen olacak. O tavsiyeyi bize verir misin?
O tavsiye, ya konu takibini iyi yapmaları. Yani o an nerede olduklarını, mesela bir ay sonra nerede olacaklarını, bir ay sonra hangi konuların biteceğini falan onları iyi planlamaları lazım hani en baştan. Çünkü hani bence en önemli sıkıntı YKS çalışırken falan olacak mı, olmayacak mı, ne kadar olacak falan. Hani onları biraz böyle en azından önceden tahmin edebilmek için konularda nerede olduğunuzu, ne yapmanız gerektiğini. Hani ben planlarımı haftalık yapıyordum ama hani önümde bir aylık planım da vardı genel konular olarak. Bu diyebilirim yani. Nerede olduklarını bilsinler. <laughs>
Anladım. Teşekkür ederiz o zaman sana.
Ben teşekkür ederim.
Bugün geldiğin için. Arkadaşlara selam verelim. Arkadaşlar burada Tuğçe de içinde en sevdiğim YouTuber, vlogger.
Selam. <laughs> Blogger bir tane var.
Bir tane var. O da en sevdiğim vlogger Tuğçe arkadaşlar. YouTube kanalı aşağıdan bulabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.